Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben AHMETCAN KÖKÇÜ. Bugünkü videomuzda ne çekeceğiz? Bugünkü videomuzda birinci sınıf SUPERCOPY ürün Apple AirPods 2'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Artı ve eksi yönlerinden bahsedeceğim size. İşte kalitesinden bahsedeceğim, dış görünüşünden bahsedeceğim, beklentilerimden bahsedeceğim. Yani ben bunu sizler için aldım, inceledim. Sizlere video çekmek istedim. Biliyorsunuz daha önce saat videosu çektik en sonki videomuzda Apple Watch 6. O video bayağı izlendi. Şimdi ben kanalımı videosuz bırakmak istemedim sizlere. Bu videoyu sizlere sunmak istedim arkadaşlar. Şimdi ürünümüze gelecek olursak arkadaşlar, ürünümüz, tekrardan bahsediyorum, birinci kalite replika SUPERCOPY üründür arkadaşlar. Orijinal değildir. Ama bunun kalitesini, kutusunu, sağını solunu incelemesini hep birlikte şimdi göstereceğim arkadaşlar sizlere. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ürünümüzün kutusu bu şekilde. Arkasında AirPods Wireless falan filan yazıyor. Kutusu birebir aynı. Sağ solu birebir orijinaliyle kutusu aynı. Buraları kabartılmış yazılar var. Kabartılı yazılar. Gördüğünüz üzere Apple'ın amblemi var. Burada seri numarasına kadar var. Sisteme girdiğiniz zaman orijinal olarak çıkıyor zaten. Burası kabartılmış Apple kulaklık işareti var arkadaşlar. Burasında da AirPods yazıyor gördüğünüz üzere. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Şu an ürün içerisinde. Ya Allah Bismillah diyorum. Açıyorum. Her zamanki gibi Apple'ın bir kullanma kağıdı içinde AirPods diyor, görüyorsunuz arkadaşlar.
Şu şekilde kullanma kağıdı, kullanma kılavuzu, ıvırı zıvırı, bağlantı şekli falan filan. İçine bu şekilde kağıdına kadar yapmışlar adamlar. Ürünümüze geçecek olursak arkadaşlar, bağlantı nasıl yapılır, işte dış görünüşünden ilk başta bahsedeceğim. Sonra bağlantı yapmayı, sonra özelliklerini, ses kalitesini falan filan onlardan bahsedeceğim. Ürünümüzün kutusu bu şekilde arkadaşlar. İlk önce içinden evi çıkıyor. Evinin içinde iki tane kulaklık gördüğünüz üzere. Onun altında kablosu, şarj kablosu çıkıyor. Daha hiç kullanılmadı. Daha ürün sıfır çünkü. Şarj kablosu çıkıyor içinden bir tane. Ondan sonra başka da bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Kutunun içinde kullanma kağıdı çıkıyor. Bu kadar. Şimdi ürünümüze geçelim. Ürünümüze geçelim. Ürünümüz bu şekilde. Dışı gördüğünüz üzere şu şekilde. Altı bu şekilde. Aynı yani. Ürün ben orijinalini de gördüm. Bende yok ama gittim bir arkadaşımda var, onu da gördüm. Ürünün orijinali birebir aynı. Şurasında şu an yeşil ışık yanıyor. Şarjı bittiği zaman şu ışık kırmızı yanıyor arkadaşlar. Şarjı dolu olduğu zaman veyahut da şarj ediyor olduğu zaman yeşil yanıyor. Mesela şu kapakta sensör var. Şu kapağı açtığınız zaman şurada yeşil bir ışık yanıyor. Ondan sonra ürünümüzün kalitesine gelecek olursak ürünün içeri mıknatıslı. Gördüğünüz gibi bak çekiyor ürünü. Kulaklığı çekiyor şöyle. Yani kalite olarak dış kalitesi, ağırlığı, boyutu, tasarımı birebir aynı. Burada Designed by Apple in California, Assembled in Çin yazıyor arkadaşlar. Yani oyuncak gibi görüyorsunuz elde. Yani ürün bu şekilde. Kulaklık çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu L, bu da R şeyi. Tip olarak bakacak olursak tipi birebir, gerçekten kalite olarak birebir aynı şeyin aynısı, iki tane. Kulaklığın içine gelecek olursak şuralarda yazılar var. Orijinalinde de şu yazılar var arkadaşlar. Seri numarası falan filan. Burada CE sertifika belgesi bilmem ne ıvırı zıvırı yazıyor. Orijinalinde de aynı şekilde yazıyor. İçi de aynı şekil. Şurası da mıknatıslı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada yazılar var. Altının şuralarda gümüş bölmeler var. Ben şimdi kulaklığı bağlayayım arkadaşlar. Kulaklığı şuraya koyuyoruz.
Ondan sonra telefonumuzu getiriyoruz buraya. Getiriyoruz. Ondan sonra buradan Bluetooth'u açıyoruz. Kulaklığımızın kapağını açıyoruz. İçinden kulaklığımızı çıkartıyoruz. Hemen buraya uyarı gönderecek şimdi. Diğerini de şey yapalım. Çıkartalım. Gördüğünüz gibi AirPods bağlı değil diyor. Şimdi kurulumunu yapıyorum arkadaşlar. Şuraya bağlan diyorum. Düğmeye basılı tutun diyor. Şuradaki düğme var arkasında, şurasında. Düğmeye basılı tutuyorum. Şu an ürünümüz bağlandı. Şu an şarj durumlarını gösteriyor. Bu şu an burada pil yüzdelerini gösteriyor gördüğünüz gibi. L12 R91, bu kutusu da %5 şarjı var. AirPods Şevval AirPods diyor. Arkadaşlar bunların şimdi özellikleri var. Buradan bağlı değil diyor. Buna bağlıyorsunuz. Bağlandı diyor. Bağlandıktan sonra i'ye basıyorsunuz. İ'den ne olduğunu gösteriyor. Bir daha basıyorsunuz. Burada isim değiştirebiliyorsunuz. Şu an ben bu ürünü tanıtım için aldığım için benim kulaklığım değil. Adamlar kurarken bu şekilde kurmuş. Veyahut da kadın, her neyse. Burada sağ sol Siri ayarları var gördüğünüz gibi. Burada oynat, duraklat, sonraki parça, önceki parça ayarları var. Otomatik kulak algılama var. Mikrofon her zaman sol AirPod, her zaman sağ AirPod, otomatik. Bu şekilde yazıyor. Bağlantıyı unut, aygıtı kes diye seçenekleri var. Şimdi özelliklere gelecek olursak bunları bu şekilde bağladık. Şimdi müzik açıyorum arkadaşlar. Müziklere geldim. Siri kullanılmıyor. Kapat Siri. Siri bir şey istemiyorum Siri. Buradan bir tane şarkı açıyorum. Şu an kulaklıkları takıyorum. Kulaklığı arkadaşlar taktığınız zaman şurada sensörleri var. Şuradaki sensörlere oturuyor. Kulaklığı taktığınız zaman <coughs> müzik başlayacak. Başlatıyorum müziği. Mesela kulaklığın tekini çıkarttığım zaman müzik duruyor. Tekrardan taktığım zaman kulaklığı başlıyor. Şu an şarkıyı dinliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradan sizlere göstereyim. Şu an müzik oynuyor. Sesi de fena değil. Ama Bak, tek kulaklığı çıkarttığınız zaman duruyor. İkincisini taktığınız zaman devam. İkisini çıkarttığınız zaman yine duruyor. Şu an Siri algılamaya çalışıyor ama ben net cümleler kurmuyorum ve internet bağlı değil. Siri'den mesela burada mikrofonlarına "Hey Siri, işte şu kişiyi ara" dediğiniz zaman, atıyorum Ahmetcan'ı ara dediğiniz zaman buradan arıyor biliyorsunuz internet açık olduğu zaman. Ürünümüz arkadaşlar, tekini taktığınız zaman, ikisini taktığınız zaman devam ediyor. Bir tanesi çıkarttığınız zaman duruyor. Böyle vurduğumuz zaman diğer şarkıya geçiyor. Bu özelliği yani. Şarkı değişiyor arkadaşlar. Diğerini de şu şekilde ayarladım. Dur özelliğinde. Bak, görüyor musunuz? Baş, oynat, durdur özelliğini ekledim buna. Buna da sağ kulaklığa da müziği değiştire şey yaptım. Ekledim. Seçiyorsunuz. Siri diye de seçebiliyorsunuz. Konuştuğunuz zaman size algılıyor ve bir şeyler yapıyor. Şu an bunun sesini ben size nasıl şey yapabilirim ki? Arkadaşlar ses güzel. Yalnız özellikleri de çalışıyor. Şöyle bastığınız zaman az önce gösterdiğim gibi değişiyor. Tip olarak aynısı. Ürün birebir. SUPERCOPY cihaz olduğu için birebir aynı. Ama sizlere söylemek istediğim şey, bu Android'de de çalışıyor. iOS'ta da çalışıyor ama iOS'a göre tasarlanmış olduğu için, geliştirilmiş bir ürün olduğu için, yani ne kadar replika cihaz da olsa ona göre ayarlıyorlar bunları. Bunun orijinalinde de bunda da şöyle bir dezavantajı var. Yani benim telefonum Android bir cihaz olduğu için benim telefonumda her özelliğini kullanamıyorum. Mesela bunlara basıyorum. Bunları ayarlayamadığım için şarkı değiştirmeye mesela buradan kulağınıza taktığınız zaman müziği şarkı başlıyor. Ondan sonra birini çıkarttığınız zaman şarkı duruyor. İkincisini çıkarttığınız zaman şarkı duruyor. Siz böyle şuna ayarlayıp iki kere bastığınız zaman şarkı ileri gidiyor. Bir kere bastığınız zaman şarkı duruyor. Üç kere bastığınız zaman şarkı geriye gidiyor. Kulaklıktaki sistem. Bu Android cihazlarda olmuyor. Bu özellik olmuyor arkadaşlar. Basıyorsunuz. Buradan farklı şeyler, Google mikrofon falan filan diyor. Yani telefonunuz iPhone'sa daha çok artıyor kullanışlı olması için. Yani ürününüz, elinizdeki cep telefonunuz Android ise bu ürünü ben tavsiye etmiyorum. Ama bugün test ettim. İş yerinde çalışırken hep kulağımdaydı. Yani size daha bilgili bir şekilde, gerçekten bilinçli bir şekilde size bu ürünü aktarabilmem için ben bugün komple gün akşama kadar test ettim. Şarjını test ettim. Sesini test ettim. Kullanışlı olup olmamasını test ettim. Ben Apple'da şu muhabbeti sevmiyorum. Arkadaşlar, Apple seviyorsanız siz, yani burası sizin kulağın, benim açıkçası bu dış tasarımı benim kulağımı rahatsız ediyor. Tıpkı eski tip iPhone'un orijinal kulaklığı var mesela şu an bende sıfır.
Bu nasıl sizin kulaklarınızı rahatsız ediyorsa, bak sistem aynı, tip aynı zaten. Bu nasıl sizin kulaklarınızı rahatsız ediyorsa, benim o şikayetim var. Ben önceden iPhone kullanıcısıydım. Benim kulaklarımı rahatsız ederdi. Yani bu kulaklık da aynı şekilde uzun süre bir saat falan kaldığı zaman kulaklarınızın içi acımaya başlıyor, kemiği ağrımaya başlıyor. Ama bunun proları var mesela, silikonlu. Ben silikonlu daha çok seviyorum. Kulağımda sürekli müzik dinlemeyi sevdiğim için. Yani silikonlusunu tercihimdir. O da AirPods Pro'da var. Ama siz Apple'ın tarzına, tasarımına, işte kalitesine aşığım diyorsanız bu ürün tam size göre. Tip olarak, kalite olarak, şey olarak gerçekten sizi yarı yolda bırakmaz. Yani bir ortama girdiğiniz zaman, bir şey olduğu zaman bu ürün hiç şey olmaz ama şu an ürünü kapattım, buraya verdi. Otomatik olarak kendini kapattı, bağlantıyı kesti. Şu an şarj moduna girdi. Yani arkadaşlar bu ürün güzel. Ama avantajlarına gelecek olursak tipi, tasarımı, ağırlığı, her şeyi aynı. Kalite olarak gayet güzel yapmış adamlar. Ses olarak biraz sesinde, basında, tizinde çok iyi değil. Onu söyleyeyim. Bası tizi çok iyi değil. Yani ses orta seviye bir kulaklık gibi düşünün. Çok süper bir sesi yok. Bir JBL kadar veyahut da iPhone'un gerçek kulaklığı kadar bir sesi yok bunun. Onu söyleyeyim öncelikle. Tip olarak, tasarım olarak her şeyi aynı. Şarjı falan gayet iyi. Şarjı gayet güzel gidiyor. Dolduruyorsunuz o evini. Evi 2-3 3-4 sefer şarj ediyor bunu. Kendi şarjı da 1 saat falan gidiyor. Yani ürün güzel, kullanışlı. Fiyatına göre gayet iyi. Normalde ürün 1200 TL gerçeği. Bu ürün 260 liralık bir ürün. Yani fiyatına göre gayet iyi. Tip olarak, tasarım olarak asla yarı yolda bırakmaz. Eğer gerçekten ben tasarımını seviyorum, işte bunun havasını seviyorum diyorsanız tavsiye ederim. Onun haricinde ben Android kullanıcısı olduğum için ben JBL tarzı böyle silikonlu kulaklıkları daha çok seviyorum. Kaliteli bir ürün. Arkadaşlar bu video bu şekildeydi. Bu ürünü size umarım bilgilendirmişimdir, bilgi sahibi etmişimdir. Eğer bu üründen sipariş vermek istiyorsanız bana Instagram'dan ulaşıp DM'den bana yazabilirsiniz. Ben sizi yönlendiririm. Benim çalıştığım güvenilir bir firma var. Gerçekten güvenilir bir firma. Saat konusunda da olsun, bak kolumdaki saat konusunda da olsun, AirPods konusunda da olsun. AirPods Pro da satıyor. iPhone'un çeşitli ürünlerini, adaptörü vesaire cart curt satıyor bu arkadaşlarım. Bunu bu şekilde Türkiye'nin her yerine kargo yapıyor. Güvenilir bir firma. DM'den yazın, ben sizi yönlendiririm arkadaşlar. Bu ürün güzel, kötü değil. Gerçekten fiyatının hakkını verebilecek bir ürün. Bir dahaki ürün tanıtımlarında görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdiden bir teaser vermek istiyorum. Bir sonraki ürün tanıtımında ne yapacaksın diye. İnşallah bir dahaki ürün tanıtımında ürünümüz burada.
AEE'nin aksiyon kemini tanıtacağım arkadaşlar. Abone olun kanalıma, videoya like atın, takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.